Demek ki bu kadar kiraların arttığı bir yerde sen bir davetçi olarak hiç mi bunu konuşmayacaksın? Ya bu kadar haksızlık, bu kadar hukuksuzluk, bu kadar sıkıntı var. E çörek otunun faydaları. E çörek otunun faydaları ben ne diyeyim ki sana? Nasıl tırnaklarımızı keseceğimiz meselesi konuşulması kadar memleketteki sorunları konuşmayacak mıyız ya? Hep biz aynı şeyleri mi söylüyoruz? O zaman davet ettiğimiz insanlar demeyecekler mi? Hacı amca sen nerede yaşıyorsun ya? Nerede yaşıyorsun? Kendisinin oturduğu evi satsan o evden on tane ev alırsın. Ama beyefendi ekranların karşısında din anlattığı zaman Hazreti Peygamber karnına iki tane taş bağlamış. Şöyle açlıkla şunu yapmış, o taşlardan biri senin başına bir düşseydi de bizim de yakamız kurtulsaydı. Onun için yeni nesil bakın dine ait bazı şeyleri sorguluyor. Neslin dinle sorunu yok. Dini anlatanla sorunu var ya. Dinle sorunu yok ya. Asıl olanı anlattığınız zaman insanlarla doğru bir bağ kuracaksınız. Ah Hazreti Şuayb bakın bir peygamber tevhidi, takvayı anlattığı gibi ne diyor? Mikyal diyor, ölçüyü yanlış